Herkese merhabalar, ben Sinyorkahve. Bugün Moliendo Burundi yıkanmış kahve ile karşınızdayım. Niye bunu anlatıyorum sizlere? Çünkü bir takipçim Instagram'da DM yoluyla ulaştı. Bu kahveyi denemiş, çok beğenmiş. Benim de yorumlamamı istedi ve sizlerle paylaşmamı istedi. Ben de kayıtsız kalamadım bu isteğe ve satın aldım ve ben de oldukça beğendim. Sizlerle paylaşmaya değer gördüm ben de. O yüzden bu videoyu hazırlama isteği doğdu ve her zamanki hatırlatmayı yapmak istiyorum. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğendiyseniz beğenirseniz, beğenmediyseniz tabii ki beğenmeme hakkınızı da kullanabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. O zaman hızlıca bir paketin ön yüzeyiyle başlayalım. Paketin ön yüzeyine geçmeden önce şunu söyleyeyim. Denediğimi zaten belirttim az önce de. Diğer videolarda paketi açıp sizlerle beraber o an video esnasında deneyimliyorum. Bu zamana kadar böyle oldu. Ama böyle takipçiden özel bir istek gelince ben de önce bir denemek istedim video öncesinde. Bu şekilde bir farklılık oluştu bu videoda. Paketin ön yüzeyine geri döndüğümüzde ise Burundi Washed A+ demiş. Güzel, böyle kaliteli yıkanmış bir çekirdekten bize bahsediliyor burada. Tadım notları ahududu, beri meyveler demiş. Böyle kırmızı meyveler ağırlıklı, böyle meyvemsi tatlı bir beklenti oluşturuyor bizde. Siyah çay da demiş ekstradan. Asidite orta yüksek tatlı böyle. Çok asidik de değil hani. Gövde olarak orta ipeksi demiş. Güzel böyle kadifemsi bir his yaratıyor bence de. Şimdi tekrar tadınca, tekrar yorumlayınca sizlere de daha iyi anlatacağım. Onun dışında arka yüzeyde burada hangi yöntemlere göre öğütüldüğüyle ilgili ben çekirdek aldım. Sizlerin de her zamanki gibi çekirdek almasını tabii ki tavsiye ediyorum. Demleme esnasında taze taze öğütüp demlememiz her zaman çok önemli. Kahvemizden en iyi performansı almak adına güzel bir el değirmeni elde edersek, satın alırsak çok daha güzel fincanlar elde etmiş oluruz. O zaman bir tadına bakalım. Öncesinde sizlere bir kavrumunu falan da göstereyim. Evet, şöyle kavrumunu hemen hiç vakit kaybetmeden şöyle göstereyim sizlere. Gayet orta kavrulmuş, güzel bir çekirdekle. Kokusu da oldukça iyi geliyor. Bakalım lezzet olarak bize neler sunacak. Evet, kavrumun hiç de fena olmayışını değirmenin dönüşünden de anlayabiliyorum. Ne çok yumuşak ne çok sert.
Gayet orta kavrulmuş bir çekirdekle karşı karşıyayız. Bu gayet güzel. Bu arada kahvenin linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hani merak eden, almak isteyen olursa oraya link bırakıyorum. Satın alırsanız bana da ufak bir destekte bulunmuş olursunuz. Bunu da belirtmiş olayım. 17 gram kahveden yapacağım. Komandante'de 21 klikte öğütüyorum. Daha önceki videolarda da olduğu gibi. Genel olarak başlangıç demlemem bu şekilde oluyor. Bu şekilde bir yol izleyeceğim şimdilik. Evet, suyumu 94 dereceler civarında ayarladım. Kağıdımı ıslatıp ekipmanlarımı da ısıttım. Bunu yapmamız demlemeden en iyi performansı almak adına çok önemli. Onu da her zaman olduğu gibi belirtmiş olayım. Yıkanmış bir çekirdek olduğu için biraz böyle o kepeklenme olayı olabilir. Statik olayı olabilir. Güzelce çırpmamız da önemli bu anlamda. Onu da belirtmiş olayım. Yıkanmış kahvelerde bu karşımıza sıklıkla çıkıyor. 1'e 17 bir demleme yapacağım. Evet. Şimdiden kokular gayet hoş gelmeye başladı. Blooming yapıyoruz. 30 saniye bir beklememiz var. 75-80 gram civarında su döktüm. Gayet güzel. Böyle karbondioksit salınımı şu an gerçekleşiyor. Ben demlememe devam edeyim. Tadımda tekrar görüşelim. Evet, kahvemiz hazır. Yıkanmış bir Burundi kahvesi. En keyifli an, tadım anı. Gerçekten güzel bir kahve, iyi bir kahve içtiğinizi gerçekten hissediyorsunuz. Ve fiyat performans olarak bence oldukça başarılı. Linkten dediğim gibi baktığınızda ürüne şu anda bir indirimi de var. O anlamda hakikaten beklentileri kesinlikle karşılıyor. Hakikaten o kadifemsi yapıyı böyle damakta böyle yumuşak bir smooth tarzda, hani tam belki Türkçesi de yok ama İngilizce'de böyle smooth, narin belki diyebileceğim tarzda bir yapısı var. Ve o kırmızı meyvemsi yapıyı da Başta size veriyor ve arkasından hakikaten böyle o siyah çay tarzını da böyle sizi okşatıyor daha sonrasında. Yani etiketiyle örtüştüğünü söyleyebilirim. Kırmızı meyvedense siyah çay biraz daha hissettiriyor diyebilirim. Ama ikisinin uyumu bence gayet güzel olmuş. Takipçime de buradan gerçekten teşekkür ederim. Hoş, güzel bir kahve. Ben de beğendim. Hani bir daha alıp tüketebileceğim, içebileceğim bir kahve. Tavsiye edebileceğim bir kahve. En önemlisi bu bence. Bence denemenizde de fayda var. Hani Burundi kahvesi ben de epeydir içmemiştim. Farklı bir yöreye böyle gitmek de hoş oldu. Ben oldukça keyif aldım. Sizlerden deneyenler veya deneyip de videoya gelenler varsa tekrar yorumlarda buluşalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kahveyle kalın, bisikletle kalın ve önemlisi sağlıkla kalın. Hoşça kalın.